Çanta süsü, toka veya broş olarak kullanabileceğiniz bu harika süsü hadi birlikte yapalım. üç milim tığla yetmiş bir adet zincir çektim arkadaşlar. Sıkı olmayacak şekilde bakın görüntüsü böyle. Şimdi ilmek üzeri aldım. Hemen yetmişinci zincirin içerisine batıyorum. üç tane ilmeğimi aynı anda kapatıyorum. Sıradaki zincire yine yarım trabzan şeklinde on dört tane yarım trabzan örüyorum. on dört trabzan yaptım. Şimdi hemen yanındaki zincire bir tane sık iğne yapıyorum. Yanına üç tane C C yapacağım. Yani şu şekilde ilmek kaydırma. bir, iki, üçüncüyü yapıyorum. Şimdi bir sık iğne tekrar. Tekrar ilmek üzeri aldım. on üç adet yarım trabzan örüyorum. Tekrar bir sık iğne. Yanına dört tane ilmek kaydırma. Yanına tekrar sık iğne. Devamında yine on üç tane H D C yapıyorum. Yani yarım trabzan. Tekrar sık iğne yapıyorum. Yanına üç tane ilmek kaydırma. Bir sık iğne. Devamında yine on dört yarım trabzan. Görüntüsü bu şekilde. Sıra sonunda bir zincir çekiyorum. Tersinden ne yaptıysak aynılarını yapıyoruz. on dört yarım trabzan örüyorum. Sık iğne yaptığım yere sık iğne, ilmek kaydırdığımız yerlere yine ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde devam edip üçüncü sıra ve dördüncü sıra olarak bitiriyoruz arkadaşlar. Alt sırada ne yaptıysak üst sırada aynısını yapıyoruz. Bitmiş hali böyle görünüyor. Hemen şöyle istediğiniz bir köşeden ipimizi bağlıyoruz. üç zincir çekiyorum. Bakın aynı yere tekrar battım ve sık iğne yaptım. İpimi de biraz içinden yürüteceğim. Tekrar üç zincir, hemen yanındakine sık iğne ile bağlıyorum. Bu şekilde fırfırlar oluşturuyoruz her bir ilmeğin içerisine. Buradaki C C yaptığımız ve sık iğne yaptığımız yerlere gelince hepsine sık iğne yapıyoruz. Yine bu tarafa geçerken üç zincir çekip fırfırlara devam ediyoruz.
Şöyle ortasından geçiriyoruz. Sıkıştırarak tabii ki. İstediğiniz kadar dolama yapabilirsiniz. Daha sonra arkadan düğümlüyoruz. İğne yardımıyla şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Tam orta noktasından çıkacağım. Buraya altı adet on milim şöyle inci boncuk yerleştiriyorum. Sizler farklı süslemeler kullanabilirsiniz. Sonra şöyle bir aparatım var. Ona şu şekilde geçiriyorum. İsterseniz anahtarlık aparatı da dikebilirsiniz. Boncukların içerisinden tekrar aşağıya doğru iniyorum. Bu şekilde daha sağlam oluyor. Şimdi tam orta noktasından yine giriş yapıp şöyle geçiyorum ve arkasına bunu sabitliyorum. Şekillerde süslemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin zevkinize bırakıyorum süsleme işini.